Merhaba Tek Finans takipçileri, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle indeks bilgisayarın temel ve teknik analizini yapacağız. Videoyu geçmeden önce bir uyarımız var arkadaşlar. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Burada yer alanlar sadece kişisel görüşlerdir. Zaten şu an ekranda da uyarıyı görüyorsunuz. Videoyu durdurarak uyarıyı okuyabilirsiniz ya da açıklama kısmında aynı uyarı var. Oradan da okuyabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, bu videoda yer alanlar sadece kişisel görüşlerdir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Teknik analizden başlayacak olursak zaten arkadaşlar geçmişte incelediğimiz şirketlere benzer bir düşüş olduğunu söyleyebiliriz. Borsanın yani BIST'in düşmesiyle beraber hisselerinde kademeli olarak düştüğünü görüyoruz. Ta ki arkadaşlar şuraya kadar, yani yaklaşık olarak 26 Ağustos tarihine kadar. Bu tarihten itibaren ufak bir yükselmeyle beraber tekrardan aşağı yönlü düştüğünü görüyoruz. Fakat yaklaşık olarak 23 Eylül tarihinden itibaren de bir yükselen trend kanalı içinde olduğunu söyleyebiliriz. Hatta yükselen üçgen içinde olduğunu da söyleyebiliriz. Şu anki duruma bakacak olursak 6.83'lük direnç bölgesine kadar dayanmış fiyat hareketleri göründüğü üzere. Buradan itibaren ya yukarı kırmasını bekleyebiliriz ya da tekrardan yeşil çizgiye kadar düşmesini bekleyebiliriz. Onun dışında yeşil çizgiye düştüğü takdirde de tekrardan yukarı yönlü bir hareket sergilemesini bekleyebiliriz. Zaten 200 periyotluk hareketli ortalamaya göründüğü üzere iki kere değmiş ve bu seviyeden sonra artık tamamen yukarı yönlü hareket etmesini de bekleyebileceğimizi söyleyebiliriz. Farklı bir yükselen trend çizecek olursak da arkadaşlar yaklaşık olarak şuradan, yani 17 Ağustos tarihinden itibaren çizebiliriz ve buradaki yeşil çizgi kırılırsa bunun rengini değiştirecek olursak mor çizgiye kadar da düşmesini bekleyebiliriz. Yani yeşil çizgi aşağı yönlü kırıldığı takdirde mor çizgiden devam etmesini de bekleyebiliriz. Böyle bir ihtimalin de mevcut olduğunu yine söyleyebiliriz. Şimdi yavaş yavaş indikatörlerimizden incelemelerimize başlayalım. Öncelikle RSI indikatörümüzü açacağız. RSI indikatörümüze bakacak olursak 28 Eylül tarihinde 50 seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra inişli çıkışlı bir yükseliş trendine girdiğini söyleyebiliriz RSI içinde. Zaten İndikatörlerin çalışma mantığına değinecek olursak indikatörler fiyat hareketlerine göre şekillenmektedir. Yani fiyat hareketleri inişler çıkışlar yaptığı sürece arkadaşlar indikatörlerde de benzer inişler çıkışlar görebileceğimizi söyleyebiliriz. Şu anda RSI yorumumuza bakacak olursak 9 Kasım tarihinde yaklaşık olarak 62 seviyesine kadar yükselmiş. Daha öncesinde 59'a kadar da yine düştüğünü, yani 59'dan itibaren yükseldiğini söyleyebiliriz. RSI değeri yükselmeye devam ettiği sürece, yani 70 seviyesine doğru çıkmaya devam ettiği sürece fiyat hareketlerinde de yine yükseliş görebileceğimizi söyleyebiliriz. Onun dışında inişli çıkışlı bir hareket sergilediği için tekrardan 50 seviyesine kadar da düşebilir. Zaten böyle bir durumda fiyat hareketlerinin de yeşil çizgiye kadar düşmesini bekleyebiliriz. Yani önümüzdeki günlerde RSI değerini takip etmekte fayda var. Zaten arkadaşlar RSI 70'e doğru çıktıkça 6.83'lük direnç bölgesinin de yukarı yönlü kırılıp artık fiyat hareketlerinde yine daha da yükselme görebileceğimizi de hemen hemen söyleyebiliriz. RSI indikatörümüzü kapattıktan sonra MACD indikatörümüze bakacağız.
MACD göründüğü üzere RSI'ye benzer kırılımlar, yani kırılım meydana getirmese de benzer düşüşler çıkışlar yaptığını söyleyebiliriz. Aynı zamanda MACD'deki yeşil çubuklara bakacak olursak, yeşil mumlara bakacak olursak bunlar da arkadaşlar momentumdur. Yani yeşil mumlar düştükçe fiyat hareketleri düşer, yükseldikçe de yükselir olarak yorumlayabiliriz. Bu kısma bakacak olursak sürekli olarak inişli çıkışlı bir momentum gördüğümüzü ve son 3 gündür de düşüş momentumu gördüğümüzü söyleyebiliriz. Buradaki momentumlar düşmeye devam ettikçe fiyat hareketlerinin de yine yeşil çizgiye kadar düşmesini bekleyebiliriz arkadaşlar. Onun dışında önemli noktalardan bir tanesi de buradaki mavi çizgidir. Mavi çizgi de önümüzdeki günlerde güç kaybetmeye devam ederse arkadaşlar fiyat hareketlerinde de yine bir geri çekilme görebileceğimizi MACD indikatörüne göre söyleyebiliriz. MACD indikatörümüzü de kapattıktan sonra stokastik indikatörümüzden incelemelerimize devam edeceğiz. Stokastik de göründüğü üzere zaten benzer kırılımlar meydana getirmiş. Son günde de aşağı yönlü bir kırılımın meydana geldiğini söyleyebiliriz. Buradaki kırılım normal salınım bölgesi olan 20 ve 80 seviye arasında meydana gelmiş. Yani mavi bölgede bir kırılım meydana geldiği için bunu hafif bir sat sinyali olarak yorumluyoruz. Ve herhangi bir yukarı yönlü kırılımın meydana gelmemesi halinde fiyat hareketlerinde düşüş görebileceğimizi stokastik indikatöre göre de söyleyebiliriz. Stokastik indikatörümüzü de kapattıktan sonra Wave Trend indikatörümüze bakacağız. Wave Trend göründüğü üzere aşırı alım bölgesine kadar çıkmış arkadaşlar ve aşırı alım bölgesinde yukarı yönlü bir kırılım meydana getirerek bizlere hafif bir al sinyali vermiş. Şu ana bakacak olursak yeşil çizgi gitgide kırmızı çizgiye yaklaşmış. Yani her an bir kırılım görebileceğimizi söyleyebiliriz. Burada bir kırılım meydana geldiği takdirde bunu güçlü bir sat sinyali olarak yorumluyoruz ve fiyat hareketlerinin artık düşebileceği yönünde yorumlamamızı sağlar Wave Trend indikatörü. Wave Trend'deki momentuma bakacak olursak momentumun da düştüğünü görüyoruz. Yani Wave Trend'de artık fiyat hareketlerinin yavaş yavaş düşebileceğini, hatta düşüşe başlayabileceğini söylemek daha doğru olacaktır. Düşüşe başlayabileceğini söyleyebiliriz. Wave Trend indikatörümüzü kapattıktan sonra son olarak Fisher dönüşüm indikatörümüze bakacağız. Fisher'da yine benzer kırılımlar meydana getiriyor ve şu anda arkadaşlar henüz kırılım meydana gelmiş mi diye bakacak olursak çok ufak bir kırılım görünür gibi, fakat dediğimiz gibi ufak olduğu için bunu hemen hemen sat sinyali olarak yorumlamak yanlış olacağından şöyle bir yorum yapabiliriz. Önümüzdeki günlerde buradaki kırılım büyüdüğü sürece fiyat hareketlerinde düşüş görebileceğimizi, yani buradaki kırılımı sat sinyali olarak yorumlayacağımızı söyleyebiliriz. Fisher'daki yorumlarımızı da bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Tabii ki tek bir indikatöre dayalı olarak yorum yapmanın bizler için yanlış olacağı için farklı indikatörler, teknik ve temel analiz verilerinin birlikte kullanılmasıyla alım satım pozisyonları üretmenin bizler için daha iyi olabileceğini de söyleyebiliriz. Ve teknik analizdeki yorumlarımızın burada sonuna gelerek şimdi temel analize geçeceğiz. Temel analize İş Yatırım'ın web sitesinden başlıyoruz arkadaşlar. Burada hissenin verdiği, yani şirketin verdiği temettülere bakacağız beraber. Yaklaşık olarak 2010 senesinden itibaren temettü verdiğini, düzenli olarak temettü verdiğini söyleyebiliriz. Ve 2021'de de yine arkadaşlar %2.85 temettü verimi olan bir temettü dağıtımını da gerçekleştirmişler. Burayı arkadaşlar temettülerini görmeniz için göstermek istedim. Temettü oranlarını vesaire buralarda detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Bu kısmı kapattıktan sonra İndeks bilgisayarın faaliyet raporundan incelemelerimize devam edeceğiz. Buralardan aşağılara doğru indiğimiz takdirde arkadaşlar şirketin ne iş yaptığını söylememiz gerekirse şirket distribütörlük hizmeti vermektedir. Yani arkadaşlar dünyaca ünlü teknoloji markalarının Türkiye distribütörlüklerini alıp satışlarından kar payı aldığını düşünebilirsiniz. Hemen hemen sistem böyle işlemektedir. Ürün gruplarına bakacak olursak da arkadaşlar şöyle yakınlaştırırsak daha net olarak görebiliriz. Bilgisayar, dizüstü bilgisayar, yazılım, yazıcılar, akıllı telefon gibi farklı teknolojik aletler olsun. Bunlarla beraber yine yazılım ürünlerinden Microsoft gibi yazılımları da yine bünyelerinde bulundurduklarını görebiliriz. Birazdan web sitelerinden zaten detaylı olarak bakacağımız için bu kısmı geçiyorum arkadaşlar. Aşağılara doğru indiğimiz takdirde şirketin bağlı ortaklıklarını görebiliriz. Aynı zamanda Datagate bilgisayar malzemelerinin de %59 iştirakleri olduğunu da söyleyebiliriz. Bunun dışında farklı bağlı ortaklıkları ve iştirakleri olduğunu da bu kısımda görebiliyoruz. Bu kısımdan aşağılara doğru indiğimizde özet bilanço ve gelir tabloları kısmına gelmiş olacağız. Dönem varlıklara bakacak olursak dönem varlıklarında ufak bir yükselme var. Sağ tarafta değişime bakacak olursak yaklaşık olarak %3'lük bir yükselme olduğunu söyleyebiliriz dönem varlıklarda. Bununla beraber duran varlıklarında da ufak bir düşüş gördüğümüzü söyleyebiliriz. Yaklaşık olarak %1.1'lik bir düşüş olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki dönem varlıklarının yükselmesiyle toplam varlıklarının da yaklaşık olarak %2.8 yükseldiğini bu kısımda görebiliyoruz. Buralardan aşağılara doğru indiğimiz takdirde kısa vadeli yükümlülüklere bakacak olursak ufak bir yükselme var. Hatta çok çok ufak bir yükselme var. Yaklaşık olarak %0.2'lik. Onun dışında uzun vadeli yükümlülüklerinde de %6.6'lık bir düşme gördüğümüzü söyleyebiliriz. Burada önemli olan noktalardan bir tanesi öz kaynaklardır. Öz kaynakların artmasını iyi olarak yorumlayabiliriz ve değişime bakacak olursak geçen seneye göre %16.2'lik bir yükselme var. Bu arada arkadaşlar geçen seneden kastım, özür diliyorum. Geçen senenin aynı dönemi olarak algılanmış olabilir. Bunun için özür diliyoruz. 12. ayın 31'i 2020 tarihine göre buradaki verileri açıklıyoruz arkadaşlar. Yani faaliyet raporunda bu tarihten itibaren açıklandığı için biz de bu tarihten itibaren açıklıyoruz. Bir yanlış anlaşılma olmasın. Öz kaynaklarının da yine geçen senenin son dönemine göre %16 yükseldiğini söyleyebiliriz. Aşağı doğru indiğimiz takdirde gelir tablosuna gelmiş oluyoruz. Gelir tablosunda 2020'nin 9 aylık verilerine göre incelemelerimizi yapacağız. Bunu da hatırlatmış olalım arkadaşlar. Net satışlarında %28'lik bir yükselme olduğunu söyleyebiliriz. Bunu gayet iyi olarak yorumlayabiliriz. Buradaki zaten net satış değişimiyle beraber ana ortaklık paylarından net kâra bakacak olursak %33.26'lık gayet güzel bir yükselme gördüğümüzü de söyleyebiliriz. Buradan da aşağılara doğru indiğimiz zaman arkadaşlar finansal yapıya ilişkin bilgileri görebiliriz. Cari oranları 1.20. Cari oranlar dönen varlıkların kısa vadeli yükümlülüklere bölünmesiyle bulunmaktadır ve bir seviyesinin üstünde olması olumlu olarak karşılanır. Burada cari oranın 1.20 olduğunu görüyoruz ve hemen hemen iyi olarak yorumlayabiliriz. Aşağı kısma bakacak olursak karlılık oranlarına brüt kar marjı %4, yani geçen seneye göre yükselme var. Net kar marjında yine yükselme olduğunu söyleyebiliriz. Vergi öncesi kar marjı ve öz sermaye karlılığında ufak düşmeler olduğunu da görebiliyoruz arkadaşlar. Bu kısımlardan da aşağılara doğru indiğimiz zaman aslında bakacağımız çok bir şey kalmadı. Bizlere yönetim kurulu üyelerini ya da yatırımcı ilişkileri bölümündeki kişileri vesaire tanıttıklarını söyleyebiliriz. O yüzden faaliyet raporlarını artık kapatıyoruz arkadaşlar ve bu kısımdan İndeks Bilgisayarın web sitesine gelmiş oluyoruz. Buradan aşağılara doğru indiğimiz takdirde ürün grupları adı altında yine markalarını görebiliriz. Zaten aşağılara doğru indiğimizde markaları göreceğiz. Dünyanın lider teknoloji markaları olan arkadaşlar Acer, Apple, Asus gibi ya da Canon, HP gibi, Microsoft gibi gayet güzel teknoloji şirketlerinin distribütörü olduklarını söyleyebiliriz. Markalarımız kısmına tıkladığımız zaman arkadaşlar daha detaylı olarak buralarda görebiliriz. Aynı zamanda ürün gruplarında detaylı olarak hangi markaların distribütörü olduklarını da yine görebilirsiniz. Bununla beraber yine yatırımcı ilişkileri bölümü olsun, müşteri hizmetleri ya da kurumsal anlamda bilgi edinmek isterseniz buralardan detaylı olarak da inceleyebilirsiniz. Bu kısmı da kapattıktan sonra arkadaşlar artık Halk Yatırım'ın skor kartı sitesine gelmiş oluyoruz. Buradan aşağı doğru indiğimiz takdirde temel analiz verilerini göreceğiz. Fiyat kazanç oranı 8.55, yani şirket kendini hemen hemen 8,5 senede amorti ediyormuş. Burada bunu söyleyebiliriz. Bununla beraber PDDD oranı 2.33, yani şirket ederinin 2.33 katından işlem görüyormuş. Bununla beraber FDFAVÖK oranı ise 3.19. Genelde 5 seviyelerini iyi olarak yorumluyorduk FDFAVÖK'te. 3.19'u da gayet iyi olarak yorumlayabiliriz arkadaşlar. Bu kısımdan da aşağılara doğru inerek finansallara gelecek olursak satışlarının zaten arkadaşlar hem çeyreklik olarak hem de yıllık olarak hemen hemen sürekli olarak yükseldiğini görüyoruz. Tabi ara dönemlerde düşmeler olsa da sürekli olarak yükseldiğini söyleyebiliriz. Bununla beraber net karlarında da gayet güzel yükselmelerin olduğunu, yükselişlerin olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki buradaki yükselişlerin sebebi arkadaşlar teknolojinin gelişmesidir. Hem fiyat olarak teknolojik aletlerin fiyatları yükseliyor hem de arkadaşlar teknoloji geliştikçe, yeni teknolojik aletler çıktıkça fiyatların Yükselmesiyle beraber satışların da yükselmesiyle karlarının ve satışlarının yükseldiğini söyleyebiliriz. Teknoloji gelişmeye devam ettiği sürece, yeni ürünler çıktığı sürece arkadaşlar bu tarz şirketlerin yükselebileceğini, gelişebileceğini de yine söyleyebiliriz. Tablomuzu sağa doğru kaydırdığımız zaman burada öz kaynaklarını görebiliyoruz. Geçmişe göre arkadaşlar öz kaynaklarında gayet güzel bir yükselme olduğunu söyleyebiliriz. Sürekli olarak öz kaynak artışı yapmalarını da tabii ki çok iyi olarak yorumluyoruz. Çünkü sürekli olarak öz kaynaklarını artıran şirketlerin gelişen şirketler olduğunu zaten söylemiştik. Bununla beraber toplam aktifleri gayet güzel bir noktada. Net işletme sermayelerinde geçmişe göre ufak bir düşme olsa da yine hemen hemen ortalama noktalarda olduğunu söyleyebiliriz. Net borçlarına bakacak olursak net borçları eksi 340 milyon lira seviyelerinde. Buradaki eksi gözümüzü korkutmasın arkadaşlar. Eksinin manası olumlu olarak yorumlanmaktadır. Yani arkadaşlar burada eksiği görmemiz aslında şirketin net borcunun olmaması, net nakdinin olmasıdır ve bu net nakdinin de 340 milyon civarlarında olduğunu söyleyebiliriz. Yani buradaki eksinin olması olumlu olarak yorumlanır arkadaşlar. Bunu da burada söylemiş olalım ve tablomuzu sola doğru kaydırıp aşağı doğru inelim. Karlılık oranlarına bakacak olursak brüt kar marjı yıllık olarak da hemen hemen %4 seviyelerinde gerçekleşmiş. Geçmişte de arkadaşlar hemen hemen o seviyelerde olduğu için bunu ortalama noktalarda olarak yorumlayabiliriz. Bununla beraber net kar marjına bakacak olursak net kar marjı da yine hemen hemen ortalama seviyelerde arkadaşlar. Geçmişte sadece %8'lik %6'lık net kar açıklamalarıyla, bir dönemlik açıklamalarıyla burada yıllık olarak net kar marjlarının yükseldiğini görebiliriz arkadaşlar. Fakat dediğimiz gibi normal kar marjları genelde %1,5 seviyesinde olduğu için bunu da yine ortalama seviyelerde olarak yorumlayabiliriz. Tablomuzu sağa doğru kaydırdığımızda burada öz sermaye karlılığını görüyoruz. Geçmişte tabii ki 60 seviyelerini çok iyi olarak yorumlayabiliriz. Şu anda 30'a kadar düştüğünü görüyoruz. Buradaki öz sermaye karlılığının düşmesini değil yükselmesini iyi olarak yorumlarız arkadaşlar. Yani öz sermaye karlılıklarını yükseltmeleri halinde şirketin tabii ki daha iyi bir konumda olabileceğini de söyleyebiliriz. Tablomuzu sola doğru kaydırıp aşağı doğru indiğimiz takdirde çarpanlar kısmına gelmiş oluyoruz. Burada PDDD oranı, fiyat kazanç oranı ve FD FAVÖK oranlarına bakacak olursak geçmişte zaten çok iyi seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz. Bununla beraber günümüze dönecek olursak günümüzde de kötü seviyelerde değil arkadaşlar. Sadece PDDD oranının iki katına kadar çıktığını görebiliyoruz. Tabii ki dediğimiz gibi yüksek mi düşük mü buna sizler karar verin. Çünkü teknoloji sürekli olarak gelişiyor. Yani buradaki PDDD oranının yüksek olması nasıl bir sorun teşkil eder diye düşünecek olursak zaten sürekli teknolojinin gelişmesiyle sürekli öz kaynak artışının olmasından dolayı olarak arkadaşlar burada zaten sürekli olarak öz kaynak arttığı zaman PDDD oranında hafif düşmeler görebiliriz. Fiyat hareketlerinin yükselmesiyle aslında buradaki 2.33 seviyelerini hemen hemen normal olarak karşılayabiliriz. Tabii ki bizler ederinin biraz üstünde olduğunu düşünüyoruz. Bunu da burada söylemiş olalım arkadaşlar ve videoda yer alan hiçbir şeyin yatırım danışmanlığı kapsamında olmadığını söylüyoruz. Videoda yer alanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi kişisel görüşlerimizdir ve eğitim amaçlı bu videoları Çekiyoruz. Yani hisse nasıl incelenir, nerelerden incelenir, bunları sizlere göstermek istedik arkadaşlar. Ve bu videomuzda sizlere İndeks bilgisayarın hisse analizini yapmaya çalıştık. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Aynı zamanda gelecek videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.